Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizleri bir esnaf olarak, duyarlı bir vatandaş olarak çok önemli bir konuda bilgilendirmek istedim. Konumuz temassız çekebilen kredi kartları. Bakın şu işaret kartın temassız çektiğini gösteren işaret. Ve birçoğumuzda da var. Özellikle öğrenci arkadaşlarda mevcut. Aslında hiç de görüldüğü kadar masum değil bu kartlar. Çünkü arkadaşlar siz otobüste giderken veya işte bir yolda giderken arkanızdan biri sizin haberiniz olmadan çekebiliyor. Nasıl mı? Size şimdi bunun örneğini göstereceğiz arkadaşlar. Bakın bu cihazlar, mobil cihazlar özellikle artık yaygınlaştı. Mobil postlar bunlar. Şimdi bunların temassız çekebilen özelliği var arkadaşlar ve özellikle dolandırıcılarda bu cihazlar mevcut. Şimdi arkadaşlar denemek amaçlı bakın 5 lira çekeceğim denemek amaçlı. Şimdi hemen arkadaşlar bakın cüzdana yerleştiriyorum kartı ve arkadaşımızın cebine koyuyor arkadaşımız. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın kartı okutunuz diyor. Arkadaşın cebinde. Farz edelim ki arkadaş otobüste. Bakın kart okudu, onaylandı. Ve 43 lira bakiyesi olduğunu gösteriyor. Yani denedim ve oldu. 43 lira daha çekip arkadaşın bakiyesini bitirebilirim. İşte kötü amaçlı insanlar bunu yapıyor ve ben bunu, yani bu çok tehlikeli bir özellik ve ben bildiğim için de bilmeyen arkadaşları uyarmak istedim bu konuda. Teşekkür ediyorum. Siz de herkese yayın lütfen.